Arkadaşlar günaydın. Kar fena yağdı. Durum bu. Ford çalışmıyor. Şimdi ben bunu bir temizleyeyim. Sizlerle beraber bir kayıt alalım. Ya o zaman da abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Bu canavarla şimdi bir gezinti yapalım. Yaklaşık da yirmi otuz santim var. Hadi başlayalım biz.
Ee, şu an çıkacağız. Şu an başladım. Q beşe startı verdik. Ee, Q beş ise şu an hayırlısıyla çıkacağız yola. Bu arada arabayı sportta kullanıyorum. Başka bir şey değil. Arkadaşlar E S P kapatmayacağım. Ee, Q beşte E S P'yi kapatmaya gerek duymuyorum. Çünkü Quattro'nun zaten bir şu an bir kar küreme aracı gibi gidiyoruz ve yokuş inişi açtım şu an. Ee, kendisi saatte iki kilometre hızla iniyor. Bu da bize yardımcı olacak. Evet. Şu an inişi yaptık. Ve e, belediye hiçbir yeri yani açmamış. Hakikaten e, ilginç bir durum. Araba sportta çıkıyoruz. Ha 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 ha. Şu an pati. <laughs> Fena. Hatta manueldeyim şu an. Ee, şu an devam ediyoruz. Hemen Q beş kendini atıyor böyle sağa sola. Ee, durum çok iyi. Farlarımı da yaktım.
<laughs> Durum çok iyi. Bu fena. Şuraya gireceğim ben. Şu an araba kendini öyle bir karaktere soktu ki arkadaşlar. Ya şu an ben Q beşi tanıyamıyorum. E, normalde mesela ıslakken patiye de girmez ama ya bu arabalar yapıyor işi ya. Şimdi burada yokuş inişimi açıyorum. Yokuş inişim e, hızımı tanıdı. Hızımı beş altıya aldı ve indiriyor beni. Bakın şu an nasıl rahat iniyorum biliyor musunuz? Böyle rahat rahat. Hani kahvem yok, çayım yok. <laughs> Onlar olsa çok iyi olurdu. Evet. E, kayıttayız. Devam ediyorum. Ben bir hikaye attım Instagram arkadaşlar. E, ara, arabayı manuelde sürüyorum. Bir yan verelim. Wow. Hemen Q beş popoyu atıyor. Yollar gerçekten sıkıntı ama arkadaşlar. Yalan değil. Şaka maka ben Instagram'ı biraz kolpa attım ama hani böyle ama gerçekten e, yani hiç kar kürenmemiş. O garip. Bir basalım mı? Arabayı manuele aldım. Evet, e, trafik açıldı. Zaten az bir trafik vardı. üçe aldım Q beşi. üçte böyle saldım. Süzülüyor kendisi. Ee, ikiye çektim. iki bin devirde ilerliyorum şu an.
Biraz da kardan gidelim. Q beşin biraz dinleyin sesini. Şuradan döneceğim. Yollar boş maşallah. At daha otelmiş. Oradan almam ben. Yollar arkadaşlar iyi. Ama tabii normal bir aracınız varsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mahalle araları için diyorum. Ama tabii ki de buz, buz olur, şey olur. Onlara hiçbir araba yardım edemez. Ama benim üstümde e, Michelin'in kış lastiği var. Latitude. E, onun bir ödüllü lastiği var. Buzlu yollarda artı fren mesafesi için e, kullanıyorum. Hakikaten iyi bir lastik. Düz mü gitsem diyorum da ben trafiğe girmeyeceğim. Yokuş inişte iniyorum. Arkamdaki sürücüyü uyardım. E, çünkü buralar mahalle gibi neredeyse. Hır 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 Şimdi sporttayım. Buralar şu an mahalle arası arkadaşlar bu arada. Sağ olsun Doblocu abi de yol vermedi. Şu an güneş kar topluyordur inşallah. Yani ben şimdi videoyu hazırlıyorum. Akşamda bir oynamak <laughs> istiyorum kar arkadaşlar. Yani yaşım yirmi oldu ama e, hala bir içimde o her kar yağdığında o oynama isteği var. Her kar yağdığında var. E, bunu hakikaten istiyorum. Seviyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi buradan mahalleme ineceğim. Yokuş inişimi açıyorum. Ve Q beşi kendine bırakıyoruz. Kendini tutmaya çalışıyor şu an on birde. Ama şu an manuelde araba. Şu an burada manuelde süzülebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi inşallah yokuş inişimi açtım. Aslında daha da yavaş inmem lazım. Böyle bir dörtle. Bakın. Ee, inerken heh. Şu an Q beş kendi iniyor. Hızını altı yaptı. Yokuş iniş. Yokuş çıkış. Desteklerini veriyor. Ee, son düzlükteyiz. Mahalleye geldik. Güzel bir sizlerle tur oldu. Ee, Quattro'yla. Quattro hakikaten işini yapıyor. Hani hakikaten buradan şu an önden çeker bir araba çıkamaz. Çünkü birazdan bu buza dönüşecek. Buza dönüşeceği için de çok sıkıntı. Evet arkadaşlar. Burada son veriyorum turuma. Ben arabamı şu an yanaştırayım. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür